Merhaba arkadaşlar, hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin analizi yapacağız. Öncelikle hiçbir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Tamamen kendi görüşlerimi belirtmekteyim bu kanal içerisinde uzun süredir dostlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. <clears throat> Hemen videomuza geçelim. Geçmeden önce bir duyurum var dostlar. Bitno nokta com Türkiye borsası, Türk bir borsa. Açıklamalar kısmındaki referans linkinden üye olan her kullanıcıya yirmi dört saat içinde hesaplarına iki yüz Holo Hot Coin tanımlanacaktır dostlar. Bu kampanya sadece bizlere özel, benim izleyicilerime özel, benim referans linkime özel. Sadece üye olmanız yeterli. Bakın para yatırın yatırmayın, bu mühim değil bu konuda. Üye olan her kullanıcıya iki yüz Holo Hot Coin hediye yirmi dört saat içerisinde hesaplarına geçecektir. Eğer bir sıkıntı yaşayan arkadaş olursa yorumlara yazabilir, hesaplarına geçmezse dostlar. Bugün ayın on iki Ocak on ikisi on dokuzuna kadar bu kampanya devam edecek. Sizler de gidip üyelik oluşturup hediyeden, e, yararlanabilirsiniz. Şimdi Bitcoin'e geçelim. Evet, Bitcoin kırk iki bin sekiz yüz dolardan işlem görmekte. Pozitif anlamda şöyle bir, e, hikayemiz var dostlar. <clears throat> Bu ana destek direnç bandımızın beyaz çizgimizin üstündeyiz. Yaklaştırayım hatta biraz daha. Gördüğünüz üzere güzel bir boğa mumuyla kırıldı. Daha sonra bir retest olabilir. Bu çünkü şu anki yeşil bu mumun akıbeti önemli dostlar. Bundan sonra gelecek o dört saatlik mumun da akıbeti önemli. Bu mum, e, güzel bir mum. Güçlü bir boğa mumu. Güzel kapanış yaptı. Bakalım, umarım bu retesttir dostlar. İlerleyen zamanlarda göreceğiz zaten. Çünkü Bitcoin buralarda bu beyaz çizginin aşağısına inmemek için bir yeşil bir kırmızı bir yeşil bir kırmızı oyalandı yatay seyir. Daha sonra aşağıya sert bir şekilde kustu tekrardan. Kusmadan önce de gördüğünüz gibi sert şekilde bir daha düşüş yaşadı. Bunun akıbetini öğreneceğiz. Videoyu ilk kez izleyen, bizim bu Bitcoin videomuzu ilk kez izleyen dostlar varsa bu beyaz çizginin hemen size tercümanlığını yapmalıyım, yapacağım, yapıyorum. Şimdi dostlar bu beyaz çizgimiz bizim geçen on üç Nisan'dan itibaren gelen düşüş trendinin ana destek direnç noktası. Bakın hatta, e, direnç noktasındaki kesişimlerde red yedi an direkt dibi buluyor. Gördüğünüz üzere nasıl çalıştığını sizler de ekranda görüyorsunuz. yedi Eylül'de kırmayı deniyor, elli iki elli üç bini kıramıyor. Bakın tam, e, direnç kısmında kesişimde kırılmıyor orası. Nereye kadar düşüyor? kırk bir K'ya. kırk bir K'da güzel destek buluyor. Daha sonra tekrar deniyor. beş Ekim bir retest atıyor. Bu sefer nereye kadar yükseliyor kırıldıktan sonra? İlk aşamada altmış yedi K'lara kadar. Şimdi gidelim, bakın böyle gittiğimiz zaman hem sizin de aklınızda güzelce bilgiler pekişiyor diye düşünüyorum. Gelelim dostlar hemen.
Ne zaman? on üç Nisan. Bakın. Destek kırılmıyor. Düşüş başlıyor. Nereye kadar düşüyor? altmış yediden ta yirmi sekizlere kadar mum attığı var. Daha sonra yirmi iki Temmuz'dan itibaren bizim bir yükseliş trendimiz başlıyor. Deniyor bunu tekrar. Ana noktayı deniyor. Kıramıyor. Tekrardan geliyor kırk bire. Daha sonra tekrar deniyor altı Ekim'de en son. Bakın on üç Nisan'da denedi, kıramadı. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül beş ay sonra tekrar denedi aynı noktayı, kıramadı. Sonra tekrar geldi. Yaklaşık bir ay sonra kırdı, retestini attı, altmış yedi K'lara kadar gitti. Gördüğünüz üzere hatta yetmiş K'lara kadar da yakınlaştı daha sonra. Şimdi tekrardan düştü düştü. üç Aralık. Aşağısına inmiş mi? Hayır. dört saatlikte mum kapatmamış. Dedik sıkıntı yok. Gördüğünüz üzere. Sonra geldi elli üç milik yakınlarına kadar yükseldi. Fakat kıramadığı sürece her türlü tehlike var. Hatta burada küçük bir bayrak çizmiştik. Daha sonra tekrardan geldi altı Ocak'ta kırıldı. Ee, şöyle güzelliği var. kırk bir bandında, yani bu noktada güzel destek oldu. Ee, yatırımcılar el attı Bitcoin'e. Yoksa bu daha da kusardı dostlar. Gideceği nokta yirmi sekiz K'lara kadar gidebilirdi, haberiniz olsun. Şu anda bir pozitif resim var. İlerleyen zamanlarda daha görmek lazım. Bence daha teyitlenmedi dostlar. Bitcoin ile ilgili Jack Dorsey'in bir haberi var. O haberi sizlere sunacağım. Sadece bana analiz yeter diyen hocam varsa videoyu kapatabilir. Haberi de e, dinlemek isteyen dostlarıma sunum yapacağım. Dediğim gibi BitLo'ya üye olarak iki yüz Lotcoin'i de alabilirsiniz. Jack Dorsey Bitcoin geliştiricilerini korumak için fon kuruyor. Eski adıyla Square, yeni adıyla Block'un kurucu ve C E O'luğunu üstlenen Jack Dorsey, Bitcoin blockchain'inin gelişimine bağımsız olarak katkıda bulunan geliştiricileri korumak için yeni bir fon kurmayı öneriyor. Dorsey, söz konusu fon ile ilgili önerisini Bitcoin geliştiricilerinin yer aldığı e-posta grubuna gönderdiği on iki Ocak tarihli e-posta ile dile getirdi. Bitcoin Hukuki Savunma Fonu'nun temel hedefi, Bitcoin ağının gelişimine katkıda bulunan geliştiricileri onlara yaptıkları bu çalışmalarla ilgili dava açılması halinde gerek avukat bulmak gerek yasal masrafları karşılamak suretiyle desteklemek olacak. <clears throat> Başlangıçta bir grup gönüllü avukatla birlikte çalışacak fonun ilk faaliyeti Bitcoin ekosisteminden bazı isimlere karşı Talib Trading tarafından açılmış davanın koordinasyonunu sağlamak olacak. Kendisinin Satoshi Nakamoto olduğunu iddia eden Craig Wright, Mount Gox saldırısı sırasında kendisine ait olan ve içerisinde milyarlarca dolarlık B T C barındıran cüzdanların çalındığını öne sürmüş, olayın Londra'daki bir mahkemeye taşınmasının ardından on altı Bitcoin geliştiricisine tebligat gönderilmişti.
Twitter kurucularından olan Jack Dorsey, fonla ilgili olarak genel olarak bağımsız çalışan açık kaynaklı geliştiriciler hukuki baskıya maruz kalabilmektedir. Bitcoin Hukuki Savunma Fonu yazılım geliştiricilerini Bitcoin'i aktif olarak geliştirmekten alıkoyan hukuki sorunları minimuma, minimuma indirmeyi amaçlayan, kar amacı gütmeyen bir kuruluştur ifadelerini kullandı. Bitcoin Hukuki Savunma Fonu şu aşamada faaliyetlerini sürdürmek için fazladan paraya ihtiyaç duymasa da zaman içerisinde oluşacak masrafları karşılamak adına para toplama girişimlerinde bulunabilecek. Evet dostlar, Jack Dorsey abimiz yeni saç stilinde bayağı yakışmış. Sarp fon kuruyormuş. Hayırlısı olsun diyoruz. Tekrardan Bitcoin'e dönüyoruz. Son dokunuşları da yapıyoruz. Videomuzu kapatıyoruz dostlar. <clears throat> Şimdi şöyle bir şey bekliyorum ben. Şayet bu bir retest ve teyitlendiyse ilerleyen zamanlarda zaten göreceğiz. Bitcoin'in e, bir elli üç bini tekrardan ilerleyen zamanlarda deneyeceğini düşünüyorum. Ha, şayet bu bir fake ise tekrardan bu alan içerisine geliriz. Şu anda da Bitcoin, yani Binance'deki hacim, işlem hacmi bir milyar dört yüz otuz milyon dolar. O yüksek bir hacim değil. Yani geçmiş tarihine bakarak konuşuyorum. Geçen Mayıs'larda, Nisan'larda otuz milyar dolarları görmüştü Binance'deki işlem hacmi. Hatta Shiba Coin bu en hype seviyesindeyken on üç milyar dolarla Bitcoin'in de işlem hacmini geçmişti yirmi dört saatlikte, öyle hatırlıyorum. Bitcoin'in de o zaman hacmi, e, Binance'deki işlem hacmi üç milyar dolar küsurlardaydı diye de hatırlamaktayım. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Yanlış hatırlıyorsam beni yorumlarda düzeltin dostlarım. Bakalım, bu aşamanın önemli olduğundan bahsettik. Umarım bu e, yükseliş yönünde olacaktır. İlerleyen zamanlarda grafiği tekrardan güncelleriz dostlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Su akar yolunu bulur. Zararda olan dostlar varsa hani şayet bu kripto para borsasında moralini bozmasın. E, tekrardan bir uyarı yapalım. Kaldıraçlardan uzak duralım. E, sağlığımızı, ruh sağlığımızı <laughs> dinç tutalım. Çünkü kurumsallarla e, hiçbirimiz maalesef savaşamayız. Savaşırsak da bu savaştan galip çıkma ihtimalimiz çok zor dostlar. En fazla şans deriz, geçeriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın, hoş, sağlıcakla kalın.